Gençlere dönelim tekrar.
Evet.
Nasıl baktılar efendim? Ne söylüyorlar?
Ve işte gençlere biz sorduğumuz zaman bu başörtülü gençler, bak şurada yüzlerce genç üniversitenin kapısında oturuyor. Görüyorsunuz diyor. Orada resim var çünkü. Bu ne anlama geliyor? Ne demek yani? Bakıyor öyle. Peki sizce ne anlama diyor? Bana soruyor şimdi tekrar. Tabii ki diyorum ben, siz o dönemde yaşamadığınız için biz bunları yaşadık. Biz de istiyoruz ki buradan siz ders alasanız önümüzdeki dönemlerde sıkıntı çekmesin bu ülke. Ben diyorum ki bu gençler, yüzlerce başörtülü öğrenci üniversiteyi hakkıyla kazanmış. Bu fakülteyi tercih etmiş fakat kapıdan giremiyor. Siz olsanız aynı durumda başınız açık veya kapalı çok fark etmiyor.
Ne için giremiyor? Sırf başı kapalı olduğu için giremiyor, değil mi efendim?
Evet, yani düşüncesinden dolayı.
Düşüncesinden dolayı, giyiminden dolayı, kıyafetinden dolayı, örtüsünden dolayı.
Düşünce yani herhangi bir şekilde, evet, herhangi bir şekilde bir silahlı bir kalkışma yok.
Evet.
Herhangi bir şekilde devlete aleyhine bir söz yok veya polise veya jandarmaya bir hakaret yok. Sadece giyiminden dolayı sen o öğrenciyi içeri almıyorsun. Bu durumda sen ne düşünüyorsun diye sorduğun zaman o zaman diyorlar ki o zaman bunlar haklıymış. Yani bu şekilde kıyas yaptığımız zaman. Aynı şekilde başka resimlere de aynı şekilde geziyoruz mesela, bakıyoruz. Değişik değişik çünkü şeyler var. Baktığımız zaman bak diyoruz, burada bir general apoletli bir geri var. Diyor ki biz gerekirse silah kullanırız diyor. Bu ne anlama geliyor diyor. O zaman diyor ki demek ki diyor ordu diyor öyle bir duruma gelmiş ki diyor silah kullanma gereği duymak istiyor. Dedim o değil. Yani ordu biraz evvel ben ifade ettiğim gibi o grupları koordine ederek medyasıyla, STK'sıyla, finansıyla devleti ele geçirmek istiyor. Kendi istedikleri hükümeti getirmek istiyorlar. Ondan dolayı da milletin kendisine vermiş olduğu imkanlarla elde edilen silahı millete doğrultmak istiyor. Bu doğru mu sizce? O zaman doğru değil diyor. Ya bu şekilde anlattığımız zaman yine aynı şekilde o zamanın Fethullah Gülen'i orada bir sözü var. Diyor ki beceremediniz çekin gidin diyor. O dönemin gazete başlıklarına baktığımız zaman.
Evet.
O Fethullah Gülen bunu demekle yükümlü mü? Eğer imkanı varsa kendisi bir sivil toplum hareketinin lideri ise demesi gereken milletin iktidarına yanında olması gerekiyor. Silahlı kuvvetlerindeki BÇG'nin yanında olması gerekmiyor. Ama maalesef bakıyoruz ki demek ki o da bir projenin içerisinde ve diyor ki milletin iktidarıyla gelen hükümete beceremediniz çekin gidin diyor. Bunu ne anlama geldi diye soruyorum yine aynı şekilde. Diyorlar ki biz zaten diyorlar 15 Temmuz FETÖ'nün şeyini diyor biraz daha diyor yakın olduğu için, yakın tarih olduğu için onların ne tehlikeli olduğunu biz diyor yeni öğrendik diyorlar.
Yani 15 Temmuz'la ilgili bazı bilgileri var. Yani şey olarak baktığımız zaman.
Evet.
Peki diyorlar, diyoruz bu şekilde yaptıkları doğru mu? Doğru değil diyorlar. Çünkü her bir sivil toplum hareketinin kendisine ait bir tüzüğü vardır. O tüzük çerçevesinde kendi gönüllülerine, üyelerine hizmet etmesi gerekir. Hiçbir sivil toplum hareketi ve inisiyatifi devleti yönetmekle ilgili herhangi bir görev yoktur ve oraya da müdahale edemez. Bundan dolayı böyle güzel dönüşler oldu. Ve videolarını aldılar, fotoğraflarını çektiler, bizimle ilgili fotoğraf çektiler. Ondan sonra başka bir grup geldi İletişim Fakültesi ile alakalı. Bu darbelerle ilgili çalışma hazırlıyorlarmış, proje hazırlıyorlarmış. Bizim düşüncelerimizi aldılar. Bizimle ilgili biz kendilerine belgeler verdik, bilgiler verdik. Yakın bir zamanda da bir konuşmacı olarak çağırma düşünceleri var. Orada da aynı şekilde tecrübe paylaşımı yapacağız inşallah. Ve Allah izin verirse yine çarşamba günü de Bozkır Meslek Yüksekokulu'nda üniversite öğrencilerine orada yine 28 Şubat'ı ve darbeler sürecini anlatacağız. Oradaki gençlerin de sorularıyla inşallah onlara bir ölçüde bilgi vermiş olacağız.